Evet arkadaşlar, tam bununla altı ay uğraştığımız projemiz. Oyuncak rampası. Hasan at bir tane bakalım oğlum, görelim. Oyuncak at bir tane içinden.
Topa takasın, topa atın.
Yamacak, yamacak, yamacak.
Tamam, top at, top at. Hadi altı ay uğraştık bununla biz, hadi.
Yamacak kapacak.
Dur ben atayım.
Hadi gel tubitak.
Kapacak.
Hani
Projemiz bu. Evet, altı ay uğraştık bununla. Oğlum atsana. Tubitak. Evet, oyuncağı atalım. Bakın görün. Oğlum yakar mısın lambayı? Evet, şimdi Hasan atacak oyuncağı, görün. Bir.
yukarıdan oğlum.
Aferin.
Geldi geldi aşağı.
Evet. Ne oldu Hasan? Ne yaptın sen? Dışarı çıktı. Bir şey olmaz. Bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim. Baştan bir daha dene. Evet. Geliştirme aşamasında şu an. Bir tane daha at Hasan içine. At oğlum.
Günaydın.
At. O geçmez ki. Geçmez ki o. Uzun çünkü o. Dur, başka at, başka, başka at, başka. Oğlum oradan atma, atma. Aha. Dur. Sen yanlış attın bak, dur. Buradan, buradan bak, bir saniye. Çek, çek elini. Çek elini. Bırak onu. Bırak. Heh, çık oradan, çık. Evet bakın. Böyle. Ama bizim oğlumuzda bir sıkıntı var. İşte yapamadı. Evet bakın. altı ay uğraşlarımızın sonucu bu.
Baba, baba. Kudu.
Ee, kaldı bu. Dış dış. Bir daha. Ama oradan atma. Yukarıdan at, yukarıdan. Hasan. Hasan. Bunu kim yaptı? Kim yaptı bunu? Bunu kim yaptı?
Baba.
Kim yaptı? Ablam yaptı. Buradan at, buradan. Hasan. Hasan buradan at. Buradan baba. Baba. Sıkıntılı oğlum, yukarıdan. O geçmez oğlum. Oğlum. Hasan dellendi. Bak. Bak trafik sıkıştı. Ya. Oğlum tubitak almaz mı böyle?
Hmm.
Bak bakayım bana, kim yaptı bunu? Arabalar kimin?
Allah.
Araba kimin? Hii.
Yukarıdan yukarıdan üstten atacağım.
Yukarıdan at. Buradan at bunu.
Oradan değil.
Oğlum. Ya oğlum bak takıldı bak. Bak bak düzeneye bozdun. Allah Allah. Tamam bir daha. Bir daha. Hadi bir. Hop.
Ben sana diyorum fazla uzun yapma bak. Hiç uğraşmaz dedim.
Hop. E.
Bilmiyorum.
Hasan beğendin mi bunu? Hasan beğendin mi?
Hasan güzel olmuş mu? Olmuş de.
Oy.
Ne maaşı?
Oy, oy, oy.
Ama on sekiz lira olacak, onu biliyor, açıklamasına gerek yok.
Oy.
on sekiz lira verecek, başka başka kuruş vermez.
Oy.
Bir daha.
Yumruklar.
Hop. E.